Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 198. gününe girilirken, Ukrayna ordusunun taarruzları devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun dün yaşanan çatışmalarda 650 askerini kaybettiğini açıkladı. Açıklamada, Rus ordusunun bugüne kadar 51.900 askerini kaybettiği, 2122 tank ve 4575 zırhlı, 1237 topçu sistemi, 306 çok namlulu roket atar sistemi, 159 hava savunma sistemi, 239 uçak, 211 helikopter, 888 insansız hava aracı, 214 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi, 3399 çeşitli modelde askeri araç ile 114 özel ekipmanın yok edildiği kaydedildi. Genelkurmay, Ukrayna birliklerinin Harkiv yönünde başarılı bir karşı taarruz operasyonu yürüttüğünü ve 3 günde 50 kilometre ilerlediğini belirtti. Açıklamada, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, yerel halkın desteğiyle 3 günde yaklaşık 50 kilometre ilerledi. Düşmanın ayrı birimleri önemli kayıplara uğradı. İşgalciler, yaralı personeli ve hasarlı askeri teçhizatı Olhovatka ve Borodoyarskoye yerleşim bölgelerine tahliye etmeye çalışıyor. Sivil giyimli personeli kaçmaya ve Rus topraklarına dönmeye çalışıyor. Gün içinde 15'ten fazla bu tür vaka kaydedildi denildi. Ukrayna Güney Operasyon Komutanlığı da karşı saldırının devam ettiğini, Rus kuvvetlerinin kayıp verdiğini belirtti. Ukrayna kuvvetlerinin 59 Rus askerini öldürdüğünü ve bir nakliye şarj cihazı, 2 Pion kundağı motorlu topçu, bir MSTAS obüsü, 3 kundağı motorlu top ve havan topu ve bir T ile birlikte 3 Uragan çok namlulu roket atar sistemini imha ettiğini ifade eden komutanlık, 6 adet zırhlı araç, 2 mühimmat deposu ve bir feribot geçidini imha ettiğini belirtti. Ukrayna ordusunun saldırılarından kaçan Rus ordusuna ait 3 adet BMP zırhlısı Donetsk nehrini geçerken battı. Diğer yandan Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Ukrayna ordusunun muhtemelen 72 saat içinde Kupyansk şehrini Rus işgalinden kurtaracağını belirtti. Enstitü, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Harkiv Oblast'ındaki karşı saldırısının Rus arka bölgelerinde paniği teşvik ettiğini, kara iletişim hatlarını kestiğini ifade etti. Açıklamada, Ukrayna'nın Harkiv-İzyum hattındaki başarıları, Ruslar arasında paniğe neden oldu ve Mayıs ortasındaki başarısız bir Rus nehri geçişinden bu yana görülmeyen bir derecede Rus komutasına olan güveni zayıflattı. Harkov Oblastı karşı taarruzlarındaki Ukrayna kuvvetleri, 8 Eylül'de Rusya'nın Kupyansk'taki kilit lojistik düğümünün 20 kilometre yakınında ilerledi. Ukrayna kuvvetleri muhtemelen önümüzdeki 72 saat içinde Kupyansk'ı ele geçirecek ve Rusya'nın İzyum'a olan kara iletişim hatlarını ciddi şekilde bozacak ancak tamamen koparmayacak denildi. Rus ordusu ise Kupyansk'ı ve İzyum'daki birliklerini bölgelerini terk etmeme emri verildi. Rusya Savunma Bakanlığı'nın Rus ordusu Batı Kuvvetleri Komutanı'na karargahını İzyum'a konuşlandırma emri verildiği belirtildi.
Ukrayna kaynakları ise Ukrayna ordusunun İzyum'da 10.000 Rus askerinin kuşatıldığını iddia ediyor. Ukrayna Hava Kuvvetleri, yeni Batı hava savunma sistemlerinin, Ukrayna'nın daha gelişmiş Rus füzelerini düşürmesini sağlayacağını açıkladı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Sözcüsü Yuri Ihnat, Ukrayna'ya Amerika Birleşik Devletleri tarafından sağlanan NASAMS ve Alman Iris-T hava savunma sistemlerinin İskender füzelerini bile vurabileceğini söyledi. Öte yandan Bloomberg, Amerika'nın Ukrayna'ya en hassas Excalibur GPS güdümlü topçu mermilerini tedarik ettiğini belirtti. Hassas güdümlü Excalibur, savaş alanındaki komutanların hedefleri daha isabetli bir şekilde nişan almasını sağlar. Belgelere göre 40,5 kilometre menzile sahip. Bütçe belgesinde, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın Kongre tarafından onaylanan 92 milyon dolarlık ek fonu Rus saldırganlığına karşı uluslararası çabaları desteklemek üzere Ukrayna'ya sağlanan Excalibur mühimmatlarını satın almak için harcayacağı belirtiliyor. Ukraynalı askeri uzman Oleg Zidanov, küçük silahlar ve tek bir makineli tüfekle bile savaşın bitirilebileceğini ancak zaferin bedelinin daha yüksek olacağını kaydetti. Uzman, 300 kilometreye kadar mesafedeki hedefleri vurabilen HIMARS çok menzilli füze sistemleri için uzun menzilli ATACMS füzeleri olmadan savaşı bitirmenin gerçekçi olup olmadığını yanıtlarken bunu söyledi. Ukrayna'nın batılı ortaklarına silahlarda eşitlik olmadan savaşın çok uzun süreceğini ve zaferin maliyetli olacağını ifade eden uzman, umarım sonunda onlar için netleşir ve harekete geçerler dedi. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Mark Milley, Rusların Doğu Ukrayna'nın çeşitli bölgelerinde çok az taktik başarı elde ettiğini, ancak stratejik hedeflerinin başarısız olduğunu kaydetti. Ukrayna ordusunun Rusya'nın savaş stratejisine uyum sağladığını aktaran Amerikalı general, Ukraynalılar, silah ve personel bakımından niceliksel olarak Rusların gerisinde olmasına rağmen, ülkelerini ve özgürlüklerini savunmak için en iyi taktik becerileri ve büyük iradeyi gösterdiler. Ülkeye yardım geliyor. Ukraynalıların kendilerine sağladığımız silah sistemlerini silahlı kuvvetlerin manevraları, mükemmel komuta ve kontrol ile nasıl etkin bir şekilde birleştirdiğini ve istenen sonuçları elde ettiğini görüyoruz. Ukrayna'nın güneydeki son operasyonlarının nasıl geliştiğini görüyoruz dedi. Öte yandan Rumen donanma gemisi Karadeniz'de mayına çarptı, can kaybı bildirilmedi. Rumen donanma tarak gemisi, Köstens kıyılarında 25 deniz mili açıkta patladığında sürüklenen deniz mayınını etkisiz hale getirmeye çalışıyordu. Gemide herhangi bir can kaybı veya önemli bir hasar bildirilmedi.
Diğer yandan ABD, İran şirketlerine Rusya'ya drone satışları nedeniyle yaptırım uyguluyor. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı, İran insansız hava araçlarının geliştirilmesi ve Rusya'ya gönderilmesi nedeniyle 4 İranlı şirkete ve bir kişiye yaptırım uyguladı. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'na göre listede Safiran Havaalanı Hizmetleri, Paravar Pars Şirketi, Uçak Motorlarının Tasarım ve İmalatı, Baharestan Kiş Şirketi ve Rehmatollah Haydari yer alıyor. Öte yandan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan ordusuna yine saldırı düzenledi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Laçın ve Kelbecer bölgesinde saldırı düzenlediğini açıkladı. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermeni Silahlı Kuvvetleri'ne ait birlikler Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırındaki Karakilise ilçesine bağlı Noravan, Basarkeçar ilçesine bağlı Subatan yerleşim yerleri ve Goris rayonu istikametindeki mevzilerden ordumuzun Laçın rayonunun Ahmedli ve Hacılar, Kelbecer rayonunun Zivil yerleşim yerlerindeki mevzilerine çeşitli silahlarla saldırı düzenledi. Azerbaycan ordusu tarafından yeterli müdahale önlemleri alındı denildi. Diğer yandan Azerbaycan 5 Ermeni'yi Ermenistan'a teslim etti. Bakü, anlaşmanın uygulanması adımını Brüksel toplantısında pratik aşamada attı. Anlaşmanın insani maddesine göre Erivan kayıp Azerbaycan hakkında bilgi verecek mi yoksa bir ay içinde barış anlaşması metni üzerinde çalışacak bir çalışma grubu oluşturmak için adım mı atacak belirsiz. Deneyim, olumlu bir yanıt beklentisini azaltır. Ancak, Bakü, pratik bir adımla hareket etmesi için Erivan'a iletildi ve bu, anlaşmanın bir ay içinde uygulanmaması durumunda atılabilecek olası adımlar için zemini güçlendirdi. Paşinyan Moskova üzerinden Brüksel'e karşı manevra yaparken, Aliyev Michel'in bir adım öne geçmesini sağlayarak Ruslara alternatif masada pratik ilerlemenin mümkün olduğu mesajını verdi. Bu riske karşı bir hamle olarak kabul edilebilir.